Merhabalar efendim. Ördek de suda yürür mü yürür. Edirne evliyalarından Şevketi Mehmed Efendi bir gün kendisine sorarlar. Falan kimse su üstünde yürüyormuş derler. Ne dersiniz? Hiç kıymeti yok. Ördek de suda yürüyor, yüzüyor. Kurbağa da asıl hüner İslamiyet'e göre yaşamaktır buyurur ve ilave eder. Bir küçük günahı terk etmek su üstünde yürümekten daha kıymetlidir. Havada uçmaktan da kıymetlidir. Bir yıl bir grup talebesiyle hacca gider bu zat. Yolda küçük bir kızcağız görür. Üstü başı yırtık, perişan vaziyette. Çok fakir olduğu belli halinden. Yol kenarında ölmüş bir kuş görür. Yavrucak eğilir alır. Belli ki rızık yapacak onu. Yaklaşır mübarek. Evladım ne yapacaksın o kuşu? Kız utanır, sıkılır. Söylemek istemez niyetini. Israr edince mecbur kalır söylemeye. Efendim biz iki kardeşiz. Bir de annemiz var. Üç gündür açız üçümüz de. Babamız da vefat etti. Hiçbir gelirimiz de yok. Gözleri yaşarır mübareğin. Döner yanındakilere geri dönüyoruz buyurur. Nasılsa nafile hacca gidiyorduk. Yol parasını verir kızcağıza. Al yavrum buyur. Bu parayı annene götür. Bir müddet bununla idare edersiniz der. Ve talebesine döner. Evlatlarım der. Onlar bu halde iken bizim hacca gitmemiz uygun olur mu? Onları sevindirmek nafile haçtan daha sevaptır. Unutmayın, merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurur. Vesselam vel ikram.